Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine mantar avındayız ama bu defa ailecek çıktık.
Geldik.
Yani görüyorsunuz aile o kadar kalabalık ki o derece kameramız bile çok pis.
Anne ben mantar buldum. Nerede? O ne ya?
Uzun zamandır kullanılmıyor.
Aa, fındık gibi.
Ne
Ben de.
Evet.
buldunuz?
Meşe fındığı.
Evet, meşe fındığı.
<laughs> Tamam.
Cebine koy, kimseye verme. Ah, burada bir tane mantar bulduk.
Doğa kuş.
Aha.
Abo!
İnşallah.
Hemen anne.
Doğa kuş,
Olursa.
Dur ya bismillahirrahmanirrahim.
gel gel sen kopar elinle.
Kopar annem hadi.
Alttan tut.
Heh,
Anne.
Orayı temizle, orayı bir temizle.
efendim. Hayır, onu ben gördüm.
Alttan şöyle tutacaksın kızım.
Ben.
Allah Allah.
Gel.
Gel çıkaralım anneciğim hepimiz.
Alttan şöyle tutacaksın ve çıkaracaksın. Ama kurtlu olabilir o.
Tut. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Biraz çok büyük çünkü.
Ha, çakı bıçağını unuttuk, görüyor musun koydu?
Of.
Ben aldım baba.
Kurtlu değil.
<gasps> Doğa kuş yanında da bebiş de var.
Kurtlu değil. Çakı.
Kurtlu da değil.
Nerede?
Bebiş.
Anne ya.
Bebişi de var. Tamam, elinin turuncusunu silerim ben.
Çakı lazım olsa bıçak lazım olsa bıçağı çakıyı unuttuk koydu.
Şunu da kes sevgilim, kökünü. Ay maşallah maşallah.
Maşallah subhanallah. Hem de şey.
Yavrusu ve kendisi. Vay be. Bunlar bile böyle dolanıyorlar.
Bunu yani görüyorsunuz.
Anne.
İşte benim gibi. Benim de doğa kuşum gibi.
Anne elimi de sileceğim ablamı da.
<laughs> Gel. Gel bakalım.
Yani motordan iner inmez bulduk. Herkes e, duyduğumuza göre dağda yatıyormuş. Ama bizim nasibimiz orada bekliyormuş. Yani kocaman bir kanlıca. Hayret ya gerçekten. Arkadaşlar. Ya bir dakikada uçtunuz. Nereye gidiyorsunuz? Toplu bir şekilde gezelim. Evet arkadaşlar, mantar bulursak şimdi kamerayı açacağım tekrar. Hadi bakalım.
Ben bir de.
Aa!
Buldum ben bile değil, ağzını severim.
Doğa kuş bir tane buldu.
Çocuğum. <laughs>
Hadi al. Temizle önce üstünü. Bu koçak mantarı. Bak orada da var hatta.
Yani.
Orada da var.
Aa evet.
Bu ak kayışkan dediğimiz koçak mantarı.
Hayır da var. Ben bir tane daha buldum, gelin.
Buyurun alın efendim.
Buldun mu kızım?
Şurada da var bak.
Şurada.
Allah kızım bir tane daha buldum.
Temizle temizle.
Anne.
Yavruşum.
Buldum.
Ah gördüm kızım.
Allah kızım buldu ya.
Yalnız bu koçak değil bunlar.
Ne?
Bunlar meşe ama kurtlanmış.
Hmm, bırakalım
Hmm.
Kızım da buldu.
o zaman.
Dur ayıtlayalım orasını.
Buradakiler taze.
Benim kızıma bir bak.
Şurada.
Allah. Benim kızım gördü ya.
Aynı donuz gibi.
Al alttan.
Aha bir tek de ayağın altında kızım bak.
Kız, kızım şurada da var. Bak şunu
Aa.
Daha bak daha bak daha.
şöyle alacaksın. Doğacığım gel gösteriyorum bak. Şöyle alttan yap iki parmağını.
Kızın yanlarından bir papaz.
Tamam.
Ha, çek.
Dünya yattın diye öyle lazım diyor.
İki parmağını yap şöyle. Çek.
Oralarda çok.
Hop.
Oh.
Koça.
Tamam. Hayır hayır öyle değil. Tozuyla toprağıyla atmıyorsunuz.
Oradan bulmuş da baksana.
Aha, aha bak kızım bak.
Kızım bak burada da var. Şurada da var bak, görüyor musun? Bak bebiş.
Hani dolu kız buralarda.
Ver baba.
Koçak mı?
Arkadaşlar koçak e, toplamaya gelmedik. Farkında mısınız?
Baksana.
Alalım oğlum, bidonun üstü yarım.
Ya ben koçak az önce bir çuval buldum da almadım ya.
Adam kıyamayız.
Yavrularına baksana. Aha bak.
Ko
Maşallah maşallah.
Buldum.
Sepeti koçakla doldurup
Buldum.
Oo.
kendinizi yormayın.
Aynen şimdi babacığım buldum.
Poşet var ya.
Hemen buldum ben.
Poşetle olmaz.
En büyüğünü bulmuş gerçekten Doğa kuş.
Ben toplamıyorum koçakları, siz e, toplayabilirsiniz.
Yemek yiyeceğim ya.
Hadi bakalım. Gelin bak, burada iki tane bir şey var.
Bir tane sevgi.
Bu koçak olmayabilir.
Koş Doğacığım bak.
Yani kurtlanmış. O da mı kurtlu?
Onu bırak baba, bu kutlu.
Ahmet bunu al lan.
He? He?
Bırak alma bu şeyi. Koçağı bırak.
Ya koçağı bırakın ya.
Kutluları almayın.
Orada koyalım da ayrıyetten sonrası.
Buralarda dursun buralarda. Yeni alırız.
Aynen.
Hadi biz gideceğimiz yere gidelim ha.
Tane beş.
Yok artık.
Evet babam mantar buldum dedi.
Alabilirsiniz.
Doğa kuş nerede?
Aha bu.
Başına üşüştük hemen.
Aha.
Buraya gelin, buraya buraya.
Allah.
Önce bir
Aha dört tane bak. Aha bak.
Bir, iki, üç.
ön,
Annem de bulmuş.
Bak kaç tane dolu bak burası.
Oo.
önce bir üstlerini temizleyin. Hepsini açın.
Bak.
Annem de bulmuş.
Geliyorum anne, bekle. Üstlerini temizle. Geliyorum ben. Ama koparma.
Kaç tane bak.
Şöyle üstlerini temizliyoruz arkadaşlar.
Ben bu burada mantar çok bitiyordu bu maçta.
Oo.
Sevgilim önce üstlerini temizleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Güzelce fotoğraflarını çek. Heh.
Aa, olamaz.
Bak oralarda da vardır.
Böyle beş altı tane beş altı tane oca oca bitiyordu.
Sevgilim. Şöyle. Yani ya Allah'ım ya.
Elime diken batıyor ama.
Onunla da kanlıcayı çiziyorsun yani. Zarar veriyorsun.
Dikkat ediyorum ama yine de.
Hadi bıçak orada.
Alabilirsiniz oğlum.
Tamam, başka yere gitmeye gerek yok. Buralarda buluruz.
Gibi duruyor değil mi?
Evet. Gel Doğa kuş gel. Siz bunları alın.
Doğacığım gel.
Ben bir de aşağı gidiyorum.
Gel Asefik gel.
Gel kızım.
Oo baba.
Babam güzel tutuyor burada.
Ben burada mantar buluyordum daha önce.
Of of.
Aa bak bir tane daha var bak bu önde.
Tamam, ben temizledim onu zaten.
Temizledin mi?
Hı. Buralar zaten benim mekanım. Ben burada çok buluyordum ya.
Burada çok mu? Hatımını da aldı albay sen.
Baba ben buldum mantar.
Aa! Kızım da bulmuş.
Gel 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 gel. Burada da var burada.
Hani. Oo. Maşallah. Beşi altısı bir yerde.
Aha aha.
Daha yeni çıkıyor, bir bakın ya maşallah.
Hani bir de buraya alayım buraya. Biz burada dolu.
Dolu diyorlar ya. Allah'ım nasıl taşıyacağız bunları biz?
Kız üst üste bitmiş vallahi.
Evet, görüyorsunuz mantarları arkadaşlar.
Alır mısın amca bunları?
Şunları alayım mı sesi?
Al al hepsini al.
He? Bunları alır mısın sen? Şuna baksana dolmuş bile.
Güzel açtım ben.
Aman.
İmkanlarım bize yeter. Fotoğraf çekiyor musun?
Yo.
<laughs> Niye?
O yana gidelim. Bu şey demiyor.
Aynen. Vallahi eski mantarcılardan sen varsın.
Ben şey bulurum bak. Bir tane de orada var.
Baba beni bekle.
Sen mi alacaksın yoksa?
Hayır. Almayacağım ben.
Al hadi şöyle. Elini şöyle.
Hayır almayacağım.
Bak şöyle. Çekip çekiyorsun. Anam bebişi de var ama bebişi almayalım. Bebişi büyüsün.
Niye?
Alın alın, o büyümez. İnsanı görünce büyümez bir şey. Şunu da alın oradan.
Aa, çok güzel.
Al şunu kes baba. Ucunu.
Annen de bıçak. Bıçak, bıçağı al.
Hatunum gel buraya. Doğa dikkat et. Evet. Evet, mantarcı geliyor.
Bizi geziyorlar aşağılarda.
Bu da küçük mantarcı.
Ben mi? Tek başıma hayatta bulamıyorum biliyor musun?
Bulursun, merak etme.
Bu kadar.
Ya, yan
Ben buldum.
Çok olmasına rağmen bulamıyorum.
Bakın buldum ben.
hani onlar yenmeyenden kızım.
Aman bir tane de bebiş bulmuşsunuz ya.
Evet, babam al dedi.
Bir tane de bebiş. <laughs>
Evet, doğa kuş mantar bulabilecek mi acaba?
Bak bakayım kızım, bulabiliyor musun?
Bak bir bulabiliyor musun?
Kız ayağın ucunda bir şey var kız. Şu ne?
Kozalak.
Aha aha şu ne şu?
Önüne bak, önüne.
Aa.
Gördün mü?
Şöyle üstünü temizliyorsun kızım, tamam mı? Şöyle güzelce temizle.
Kozalak buldum.
Elini şöyle altına bir daldır.
Ben kozalak buldum.
Aferin. Elini şöyle altına bir daldır iki parmağını.
Hayır tanıtamam, elimi kirletemem ben.
Kirletmez, kirletmez. Şöyle alıyorsun. Gördün mü? Eli kirleniyormuş Doğa.
Tavşanı görüyor musun?
Aa!
Tavşan buradan yine gitmiş daha.
En küçüğünü buldum yavrunu.
Gerçekten mi?
Baksana şine.
Neyi, izi mi?
Tavşan, boku.
Bir tane daha yavru.
Neyin?
Ha.
Tavşanın şeysi.
Bir tane daha yavru. Baba bir tane daha yavru buldum.
Hadi onu da sen al. Şu pürlerin altında çok vardır.
Alamam ya.
Bazı da pilleri kaldırmak mesele ya. Biz bir sene annenle buraya geldik. Kar yağdı buralarda, karın altında böyle buldum. Aman kızına tozma. Yoktur yoktur.
Baba.
Bakıyoruz, yok. Hadi bakalım aramaya devam. Vallahi ben de zor gördüm.
Ben de göremiyorum ya.
Gelsene.
Ah, doğa kuşu bak burada.
Anne dolu buralar dolu.
Yürü dedim. Dolu diye bağırıyor.
Buna bak buna.
Şunu görmek imkansız neredeyse.
Ben bir tane daha kırmızı mantar buldum.
Onu gördük işte.
Baba gel çabuk.
Hani?
Kız dolu bura dolu.
Kırmızı mantar.
Anam kırmızı mantar, git de al yürü.
Ani. Sanki birinin.
Bu nasıl mantar ya?
Baba. Anne.
Ya bu tarafa gel.
Kız düşüreceğiniz kıza da bu. Burada sen o bir, bir şey de var şunun aşağı şöyle. Bir kısım da bunun aşağı.
Maşallah maşallah subhanallah.
Şuna bak şuna.
Abo hepsi yeni çıkıyor.
Hepsi yeni, hepsi yeni.
Ben oynayacağım bunu.
Ben buralarda çok buluyordum daha önce de.
Hatunum gel.
Allah, burada da var daha.
Ya biz bunları nasıl toplayacağız?
Ta buraya kadar mantar var oradan.
Ya bir dakika, ben fotoğrafını çekmek istiyorum.
Bilmem ne sıçmış tek şey ayağımla kaldırmışım. Ben toplayayım mı siz şey bakarak şimdi kamerayla mı alıyorum?
Evet.
Tamam ben dokunmuyorum o zaman. Buraya kadar mantar var öyle. Sırasının üzerinde bak. Aha bir tane de burada var. Onlar var.
Fotoğraf çekecek misin? Tamam.
Burada sanki daha var da.
Ya evet, orada da buldu.
Ya ya şey.
Burada da buldum mu acaba? Burada da.
Gel gel.
Geziyor işte al bir tek mantar almıyor. Bir tek mantarın neresini çekmiyor. Orada bir sürü yok çekiyor.
Alayım mı bunu o zaman?
Al al.
Diğer mantarın başına mı geldik? Yok mu ki? Hari.
Şura dolu şu bölge zaten.
Doğru doğru. Ben buraya çok biliyorum dağın.
Ben bıçak bekliyorum. Şunları alın bari.
Al. Aha bıçak al.
Anne sen şunu tut da beni bir çek. Gel. Hah, gel anne gel.
Kovayı vereyim mi?
Şöyle koyuyorum da hepsi en son kovaya şey yaparız.
Burada da var.
Annem nerede?
Annem orada kızım.
Nerede?
Bağır anne değil.
Anne!
Yavruş.
Daha bak. Gördün mü?
Annen mantar bulmakla uğraşıyor şu an.
Annen de öğrendi.
Ben de oraya girmem gerekiyor.
E git şurası düz yürü.
Bu annenden niye ayrılmıyorsun ki sen?
Evet.
Kuzum. Babanı da çekeyim dur.
Hadi Doğacığım.
Uzaklaştı.
Hepsi çok taze ya maşallah.
Yeni bitmiş yeni. Ayağın altında da var orada.
Aynen.
Yokmuş emme. Boş ver ya, kaldırmaya uğraşma. Daha aha, şurada var bak bir tane.
Hani
Aha, aha şunun ucunda.
neyin ucunda kız?
Aha aha bak aha aha ileride bak. Aha şunun ucunda bak oğlum şunu. Aha da.
Burası evlek olmuş, evlek.
Daha yavruları da var.
Bu kapandı ki. Kapandı yani.
Yok, kapanmadı. Sen hiç merak etme.
Karar mi?
O güç tasarrufunda şu an. Ay. Anne görüyor musun? Hepsi yeni çıkmış.
Hı hı, çok güzel.
Sulu sulu. Vallahi. Görüyor musun?
Zaten her gün insan geliyor. Bir gecede çıkıyor bunlar. Bir günde. Kovayı vereyim mi?
Ay. Bak, fotoğrafını çekelim de. Üsttekine bas, kapat.
Şş, nereye?
Evet arkadaşlar. Yani görüyorsunuz.
Nereye basayım?
iki, dört, altı, en az on, on beş, yirmi tanesini bir yerde bulduk sadece. Daha da detaylı bakmadık. Yani şöyle baksak kesin bir iki tane daha kesin çıkacak. Gerçekten yorulduk ya.
Mükemmel.
Aa bak orada da bir, bir şey var. Or- orada da mı var?
Bak aynı orada.
Hay maşallah. Evet, burada bir tane daha bulduk. Haydi bak.
Şu.
Orada da var kesin canım. Şunu bir kaldır bakayım anne kürü. Ayağına bir tepele.
Orada yoktur, bakma. Olan zaten bunların görünüyor öyle şeyde.
Evet. Şu aşağılarda falan çok vardır. Bence. Şöyle bir bakayım şuraya. Burada yok. Evet, burada bir tane çok büyük bulduk arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Ay. Of. Yani kıpkırmızı gerçekten. Görüyorsunuz. Ya hata yok yani mantarda. Gerçekten harika. Arkadaşlar. Ama bunun yakınında bir tane daha olması lazım. Çünkü bunlar akrabadır genelde. Evet. Oo. Bunlar ailecek burada. Bakın bir tane buldum. Üç tane de yanında buldum. Görüyor musunuz? Of of. Harikalar ya. Şöyle şeylerini alalım. Dört tane birden aynı yerde bulmuş olduk. Ya mutlaka birkaç tane daha vardır burada. Yani eminim. Biraz şöyle sadece bakmam gerekecek. Şöyle çok dikkatli bakıyorum ama herhalde başka yok. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, aramaya devam. Burada bir tane büyük bulduk. Yanında da yavrusu vardır diye düşünüyorum. Evet var, görüyorsunuz. Of. Güzelliğe bakın ya maşallah. Subhanallah. Ay. Evet. Burada iki tane bulduk. Gayet güzel. İyi durumda. Şöyle biraz yüzünü güzelce temizleyin arkadaşlar. Zaten nemliyse hemen gider. Ondan sonra sepetimizi atıyoruz. Buranın etrafında vardır diye derken bak bir tane daha buldum.
Ama ben bunu oynayacağım. Bildiğimiz yerde kum varsa.
Burada bir tane daha var sanki doğa kuş. Bir tane daha buldum galiba, gel. Şunu sen kaldır. Anam şurada bir tane daha buldum. Şurada gizli bir mantar var. Kim bulabilecek?
Ben görüyorum sanki kabarıklığı.
Kuş. Şu taraftan dolaş kızım, şu taraftan. O taraf daha rahat.
Şurası olabilir daha şu yeşil yer.
Dur. Bak bakayım o kabarıklık var mı oralarda bir yerde?
Gel buradan konuşalım.
Kabarıklık, kabarıklık.
Var.
Evet, eş, eşeli, eşeli.
Oraya.
He? Bu da mı?
İşte, evet. Eşeli ha, eşeli, eşeli. Anam, anam. Senin o eşeleyen ellerini yerim. Kaldır. Kaldır al.
Olmuyorum ben, olmayacağım.
Bu da senin gibi bebiş vallahi. Doğa kuşu. Evet, iki tane daha bulduk. Şurada bir tane daha var sanki. Canım, onu da sen al bak.
Hani nerede?
Ya orada bir yerde işte canım, önünde. <laughs> Onu da sen bul.
Ama ben göremiyorum işte.
Yani ben şuraya diyor.
Gözlerini kiraya mı verdin?
<laughs>
Yani ben şuraya diyor.
Yok annem onu demiyor ama.
Ya işte şurada işte işte.
Hmm. Göremiyorum işte ya.
Abi şunun içine atacağım.
Hadi bak. Olduğu gibi mantar.
Nereden biliyorsun?
Şuranın altında en az on tane var. Bahis, bahse girerim. Hem de hepsi büyük.
Oo. Çekiyor musun? Çek böyle fotoğrafı.
Şu an çekiyorum.
Aa, burada da var.
Doğa kuş bak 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 bak. Basma.
Oo!
Basma sakın.
Tamam.
Babacığım.
Şurada olabilir.
Kaldırıyorum bak.
Gerçekten burada var.
Doğa kuş beni çek kamerayla. Tut. Babanı çek. Önünden bak, izle kızım. Kamerayı tut demiyorum. İzleyerek.
Hmm.
Ya.
Çekeyim mi ben? Ha, babanı izleyerek çek. Ha öyle.
Of of of. İşte şurada tam fotoğraf çekmelik.
Çekeyim mi?
Hepsini şöyle gün yüzüne çıkartayım da. Of of. Altı da var ya, yap yaş. Yemin ederim.
<laughs>
Ay.
Baba çok komik çekiyorum seni.
Çekiyor musun?
Çok komik çekiyorum ama.
Çok mu komik çekiyorsun? Kızım totişim falan çekmiyor. Bak beni çek.
<laughs>
Çekeyim.
Anne ben.
Güzelce çek ama babişin o zaman. Oo, gerçekten efsane.
Bir tanesi de gitmiş. Bak bak, türleri kaldırdıkça mantar çıkıyor, iyi mi? Ver Doğa kuş.
Anne var. Niye var dedi?
Evet. Sayıyoruz arkadaşlar. Doğa kuş, sayı saymayı öğreteyim sana, gel. Sen biliyorsun gerçi ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi beş. Arkadaşlar ben yanlış saymadıysam tam yirmi beş tane var. Şurada. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şurada da çürüyenler de var daha. Onları saymıyorum.
Bir evlilikten çıkan değil mi?
Evet.
Maşallah.
Hadi bakalım, bunları toplayacağız şimdi. Arkadaşlar o kadar çok mantar bulduk ki yani çok yorulduk ya gerçekten. Mantar toplamakta insan yorulur mu? Yani gerçekten yorulduk. Bu ikinci sepetimiz. Az önceki sepeti boşalttık arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim sizin için. Bu ikinci sepetimiz arkadaşlar. Hala mola verdiğim yerde şu an iki tane gördüm. Bir tane burada gördüm. Yani o kadar fazla ki maşallah. Bu sene yağışlar çok iyi gitti. Sıcaklık çok iyi gitti. Geçen sene hiç olmamıştı. Bu aylarda. Bu sene çok iyi. Çok şükür. Biz de nasiplerimizi topladık. Bakın bir tane de iki tane de burada var. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mantar avında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Uh. Evet. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.